Etrafınızdaki her şeyi görebildiğinizi mi düşünüyorsunuz? Ancak kimi zaman düşündüğünüz kadar dikkatli olamıyor ve etrafındaki her şeyi göremiyorsunuz. Bugün de sizin için doğada kendilerini muazzam şekilde kamufle etmiş on hayvanı bulduk. Bakalım siz bu hayvanları görebilecek misiniz? Buralarda bir yerde bir yılan olmalı. Bakalım sen bu gizlenmiş yılanı bulabilecek misin? Gizlenmiş yılanı bulman için sana verdiğimiz süre başladı. İstersen videoyu da durdurabilirsin. Fotoğrafın içerisinde gizlenmiş yılan kurumuş yapraklarla aynı renk olduğu için ilk bakışta fark edilmiyor. Odunların arasında gizlenmiş kediyi bakalım bulabilecek misin? Sana verdiğimiz süre başladı. Odunların arasında gizlenmiş kedi sarı renkte olduğu için hemen fark edilmemekte. Peki timsahı görebiliyor musun? Timsahı görebilmen için biraz daha dikkatli olman gerekmekte. Gizlenmiş timsah resmin sol alt köşesinde bize doğru bakmakta. Yaprakların arasında gizlenmiş bir yılan bulunmakta. Bakalım kimler bu yılanı görebilecek? Yeşil yaprakların arasında gizlenmiş olan yılanı kırmızı oklarla gösterdik. Şimdi ise senden kayalıklar arasında gizlenmiş sincabı bulmanı istiyoruz. Kayalıklarla aynı renkte olan sincabı kırmızı oklarla gösterdik. Peki hala kamufle olmuş kurbağayı göremedin mi? O zaman sana verdiğimiz süre içerisinde resme biraz daha dikkatli bak ya da videoyu durdur. Ağacın gövdesinde gizlenmiş kurbağa resmin solunda yer almakta. Peki örümceği görebiliyor musun? Örümceği görebilmen için biraz daha dikkatli olman gerekmekte.
Örümcek resmin tam ortasında bulunmaktaydı. Peki bu kurbağayı görebildin mi? Süren başladı. Kurbağa yaprakların arasında kendini başarılı bir şekilde kamufle etmiş. Şimdi ise senden kendisini gizlemiş olan çekirgeyi bulmanı istiyoruz. Yapraklarla aynı renkteki çekirge resmin tam ortasında bulunmakta. Peki zürafayı görebiliyor musun? Bakalım kimler bu gizlenmiş zürafayı bulabilecek? Resmin içerisinde gizlenmiş zürafa sağ tarafta yer almaktaydı. Kamuflaj sanatıyla kendini resmin içerisinde gizlenmiş bir kadın bulunmakta. Bakalım kimler bu kadını bulabilecek? Resmin içine kendini kamufle etmiş kadın ağacın tam gövdesinde bulunmakta. Bunlar Kaçmaz kanalımızın bu videosu bitmiş olsa da yeni videolara gitmek için karşınızdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir diğer videoda görüşmek üzere.